Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Engellilerin Gündemi programımızın yirmi altıncı bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu programda sekiz ila yirmi iki Ağustos tarihleri arasında engellilik alanında, basında, sivil toplumda ve sosyal medyada konuşulanları masaya yatıracağız. Bugün yirmi altıncı bölümü çekiyoruz. Benim için şöyle bir önemi var. Bu program iki haftada bir yayınlanıyor. Sürekli takip etmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim. Ve tam yirmi altı bölümdür. Yani istikrarlı bir şekilde aralıksız, kesintisiz yayınlanıyor sevgili izleyiciler. Geçen sene sekiz Eylül'de ilk olarak Engellilerin Gündemi programının birinci bölümünü yayınlamıştık. O günden bu yana tam yirmi altı bölüm geçmiş oluyor. Bu da istikrarı, sürdürülebilirliği gösteren bir şey kanalda. Benim için önemli bir durum. Sizinle de paylaşmak istedim. Tabii sizlerin desteği, abone olarak, beğenerek, paylaşarak, yorumlayarak benim bu konudaki motivasyonumu arttırıyor. Ve bir yıl boyunca hem bu programı hem de daha başka serilerde içerikler üretmemi heveslendiriyor açıkçası. Umarım buna devam edersiniz. Eğer beğeniyorsanız, ilgi duyuyorsanız bu kanaldaki içeriklere devamı için beni teşvik edebilirsiniz. Videonun açıklamalar bölümünde zaman damgaları var. Her programda olduğu gibi istediğiniz habere doğrudan gidebilirsiniz. Video içinde bu şekilde hareket edebilirsiniz. Yine açıklamalar bölümünde bahsi geçen haberlerin linkleri de bulunuyor. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bu linklere de tıklayabilirsiniz. Bu haftaki gündemde uzun zamandır fazla yapmadığımız bir şey yapacağız. Yerel gündemi daha çok konuşacağız. Aslında bu yereldeki her vaka bizi parçadan bütüne doğru götürüyor. Engellilik meselesinin farklı yönlerini vakalar üzerinden yorumlamamızı sağlıyor. İsterseniz başlayalım. Son günlerde basında en fazla konuşulan konuların başında zihinsel engelli bir vatandaşa köpeğin saldırması ve öldürmesi geliyor. İstanbul'da Fatih'te yaşanmış bu olay. Ayhan Özçelik isminde zihinsel engelli kırk yaşında bir adam köpeklerin saldırısı sonucunda hayatını kaybetmiş. Aslında olayla ilgili biraz bilgi kirliliği de var. Fatih Belediyesi'nin son yaptığı açıklamalara göre bazı belirsizlikler de sürüyor. Olayın köpek saldırısı ile mi gerçekleştiği yoksa kişinin düştükten sonra mı köpeklerin saldırısına maruz kaldığı belli değil ama sonuç itibariyle ortada bir köpeklerin kişiye saldırması ve paramparça etmesi durumu var. Yani bu kişi gerçekten köpek saldırısı sonucunda da ölmüş olabilir. Düştükten sonra köpeklerin saldırısına da maruz kalmış olabilir. Ama ortada köpeklerin de içerisinde bulunduğu bir vakadan söz ettiğimizi söyleyebilirim açıkçası. Yine olayın özel bir mülkiyet içerisinde yaşandığı da söyleniyor. Yani belediyenin kapsam alanına girmiyormuş. Savcılık kararıyla köpekleri toplatabildiklerinden bahsetmişler. Bu köpeklerin daha önce de başka kişilere saldırdığını söylemiş zihinsel engelli vatandaşın abisi. Tabii ki biz son haftalarda engelliler ve sokak köpekleri konusunu farklı boyutlarıyla ele almaya çalışıyoruz ama artık olay öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de Sanki misilleme gibi. Geçtiğimiz hafta Niğde'de bir olay yaşanmıştı. Sokak köpeklerinin katledildiğine dair bir haber yayınlanmıştı. Bir hafta sonra da bu haber gündeme geldi. E haftaya tekrar hayvanların saldırılmasıyla ilgili bir haber, ertesi hafta tekrar sokak köpeklerinin öldürdüğü, yaraladığı bir kişinin haberi. Bu böyle gidecek mi acaba? Yani ortada iki tane lobi var ve birbiri ardına paylaşımlarda bulunuyorlar. Birbiri ardına kendilerini savunacak içerikleri, haberleri yayınlıyorlar ve bence artık meselenin özünden de uzaklaşılmaya başladı. Evet, ortada bir sokak köpekleri meselesi var. Bu sokak köpekleri meselesi kendisini savunmakta güçlük yaşayanlar için daha büyük bir problem. Bunu önceki programlarda da söyledik. Diğer taraftan hayvanların katledilmesi, öldürülmesi yoluyla bir çözüme ulaşılması da insani bir yöntem değil. Buraya kadar tamam ama ortada iki ayrı lobinin birbiriyle olan mücadelesini izliyoruz. Bu da bizim olayı gerçekçi bir şekilde ele almamızı engelliyor açıkçası. Engelliler için sokakta fark edemediği bir hayvanla baş başa kalmak daha büyük bir problemdir. Bir taraftan engelliler hayvanları yeterince tanımıyorlar, onlarla nasıl iletişim kurabileceklerini bilmiyorlar ama diğer taraftan karşılarındaki hayvan da sahiplendirilmemiş, şiddete uğramış, saldırgan hale gelmiş. Dolayısıyla ortada engelliler için daha ciddi bir problem de var. Tekrar vurgulamakta da yarar görüyorum. Bu işin çözümü bu hayvanları uyutmak, öldürmek değil. Tabii ki barınaklarda sahiplendirme yoluyla hayatta kalmalarını sağlamak olmalı. Ama olayı tartışabilelim. Olayı özünden saptırmadan, vakaları kendi bakış açımızla yorumlamadan değerlendirmeye çalışırsak, sağduyulu olmaya çalışırsak bence daha iyi bir çözüme ulaşma ihtimalimiz var. Ama bizim ülkede kutuplaşma o kadar had safhada ki bu konuda da neredeyse ikiye bölünmüş durumdayız ve kimse bir tarafı anlamak gibi bir şeyle uğraşmayı düşünmüyor. Bu defa Manisa'dayız. Son günlerde sosyal medyanın gündeminde çok fazla yer işgal eden bir olaydan bahsedeceğiz. Manisa Akhisar'da hamile bir kadının eşi ona saldırıda bulunuyor sokakta ve bunu gören bir kişi de tepki göstermediği için eleştiriliyor. Fakat bu kişinin daha sonradan engelli olduğu ortaya çıkmış ve bu kişi bir açıklama da yapmış. Haberin özet metnini isterseniz birlikte bir okuyalım. Manisa'nın Akhisar ilçesinde on altı Ağustos'ta meydana gelen kadına şiddet olayı hem olay anında hem de sonrasında büyük yankı uyandırdı. Hamile eşini sokak ortasında darp eden Y A çevredeki vatandaşların müdahalesiyle durduruldu ve polis ekiplerince gözaltına alındı. Ancak olay sırasında şiddete müdahale etmediği gerekçesiyle sosyal medyada ağır eleştirilere maruz kalan bu kişinin yüzde altmış engelli olan ve ankilozan spondilit hastalığı nedeniyle felç riski bulunan Erkan Çiftçi olduğu anlaşıldı. on dört yaşımdan beri eklem romatizmasıyla mücadele ediyorum. Omuriliğimi etkileyen bu rahatsızlığım nedeniyle hareketlerim çok kısıtlı.
O gün kadının darp edildiğini gördüm ama felç kalma riskiyle karşı karşıya olduğum için müdahale edemedim demiş. Hatta buraya almadım ama başka bir röportajında demiş ki bu kişi eğer benim kızıma saldırsaydı ona bile tepki gösteremeyebilirdim demiş. Olayın birden fazla boyutu var aslında, bir bakıma da karmaşık da sayılabilir. Uçağa binen izleyicilerimiz bilirler. Derler ki en başta kendinizi güvence altına alın, sonra yanınızdakilere, çocuğunuza yardım edin. Yani önce kendinizi kurtarın derler. Bu kişi öncelikle kendi sağlığını düşünmek zorunda. Özellikle bedensel engelli kişilerin rahatsızlıkları en ufak bir darba bağlı olarak artabilir ve telafisi mümkün olmayan sonuçlara yol açabilir. Buradan bakıldığında bu kişinin böyle davranmasının haklı bir gerekçesi olduğunu söyleyebiliriz. Peki engelli bir kişi engelli olduğu için nasıl müdahale edebilir? Mesela video çeker, fotoğraf çeker ve ihbarda bulunur. Telefon eder, ihbarda bulunur. Yani engelli kişinin de olay anında veya sonrasında yapabilecekleri şeyler olabilir. Ya da gider görgü tanığı olur, ifade verir ve olayın aydınlatılmasına, hak mağduru kadının yanında olma noktasında ona destek olmaya çalışabilir. Bu kişi bunları yaptı mı, yapmadı mı onu bilmiyorum. Niye yapmadı diye de eleştirmiyorum bu arada. Sadece ben engelliyim, hiçbir şey yapamam, hiçbir işe yaramam algısına karşı bir itirazım var. Bu kişi böyle söyledi, bunu ima etti demek de istemiyorum. Sadece engellerin de olağanüstü durumlarda yapabileceği şeyler olabilir. Bu doğrudan olaya müdahale etmek şeklinde olmasa bile kişinin engel durumu çerçevesinde yapabileceği şeyler mutlaka olacaktır. Mesela deprem dönemini hatırlayalım. Depremin ilk günleri etrafımızdaki birçok arkadaşımız deprem bölgesine gittiler. Oradaki arama kurtarma çalışmasına katıldılar. Bazılarımız hayıflandık. Dedik ki ya keşke biz de orada olabilsek, oraya gitsek acaba ne yapabiliriz falan. Sonra biraz mantıklı, gerçekçi düşündüğümüzde de şunu gördük. Ya biz oraya gitsek ne yapabileceğiz şu anda? Herkes arama kurtarmayla uğraşıyor. Biz şu anda gitsek kendimizi bile güvence altına alabileceğimiz bir yer bulmakta zorlanabiliriz. Arama kurtarma işlerine de dahil olamayacağımız için o zaman biz uzaktan bu kişilere neler yapabileceğimize odaklanalım. Sosyal medyada yaygınlaştırma faaliyetlerinde bulunduk. Çevremizdeki bağlantılar yoluyla insanlara konaklayabilecekleri geçici barınaklar temin edebildik. Bağış yoluyla insanlara farklı şekillerde destek olmaya çalıştık vesaire vesaire. Yani biz de bu şekilde deprem sürecinde elimizden geleni yaptık. Deprem bölgesinde yaşayan insanlara destek olmak için sadece orada fiziken bulunmak gerekmiyordu. İşte böyle durumlarda da kişi kendisini yetersiz, aciz hissetmemeli. Mutlaka yapabileceği şeyler vardır Ben bu kişinin doğru bir şey yaptığı düşüncesindeyim. Çünkü fiziki olarak kendisini daha zor duruma düşürebilecek bir darba maruz kalabilirdi ve sonrasında bununla beraber bir hayat yaşamak zorunda kalabilirdi. Bedensel engellilerin sağlık sorunları gerçekten içinden çıkılmaz bir hale gelebiliyor eğer zamanında tedbir alınmazsa veya en ufak bir ihmale uğranırsa. Şimdi Sivas'tayız. S M A hastası bir kişinin bakım evi talebini konu edinen bir haberle sizlerleyiz. Önce haberi okuyalım isterseniz. Sivas'ta altmış iki yaşındaki S M A hastası Ali Osman Demir yüzde yüz engelli olmasına rağmen gelirinin yüksek olması nedeniyle devlete ait huzurevi ve bakım evlerine giremiyor. yirmi dokuz bin T L geliri olan Demir, özel bakım merkezlerini karşılayacak gücü olmadığını belirterek yetkililerden yardım beklediğini söyledi. Bakım merkezlerinin aylık on bir bin T L gelir şartı sunduğu Demir, bakım merkezlerine kabul edilmedi denilmiş. Şimdi yirmi dokuz bin T L yüksek bir gelir mi sorarım size. Asgari ücretle kıyasladığınızda, yani devletin mantığına, sistemine bakarsanız yüksek diyebilirsiniz. Asgari ücretin bir buçuk katından fazla. Ama bugünkü alım gücüyle baktığımız zaman da hiç de yüksek bir para değil yirmi dokuz bin T L. Üstelik devletin bakım merkezleri için şart koştuğu gelir on bir bin T L iken özel bakım evlerinin elli bin T L'lere vardığını söylüyor bu kişi. Aradaki makas şu anda çok fazla. Muhtemelen bu geçmiş yıllarda, yani alım gücünün yüksek olduğu dönemlerde bu kadar fazla değildi bu makas. Yani on bir bine elli bin gibi bir rakam farklılığından söz etmeyecektik muhtemelen. Ama bugün böyle. Diyor ki devlet, eğer senin on bir bin T L gelirin varsa ben seni bu bakım evlerine alabilirim. Ama sen yirmi dokuz bin T L gelire sahipsin, yani kendine bakabilir durumdasın. Ama bu kişi diyor ki ben artık tekerlekli sandalye kullanıcısıyım. Kendi işlerimi tek başına yapamıyorum. Komşularımdan destek alıyorum ve ben devletin beni bir yere yerleştirmesini istiyorum. Bakın işte kişisel asistanlık modeli ya da evde bakım yasası gibi konular burada anlam ifade ediyor. Eğer kişilerin devlet tarafından karşılanan bir kişisel asistanı olsa veya bakım sigortası gibi yasalar yürürlükte olsa bu kişiler çok rahatlıkla kendilerini güvence altına alabilecek bir bakıma sahip olabilirler. Bu kişilerin en temel haklarındandır. Sağlıklı yaşamak, onurlu bir şekilde yaşamak bir insanın en temel hakları arasında yer alır. Biz bugün böyle bir şeyden bahsediyorsak işin temelinde sosyal devlet ilkesinin ekonomik kriz nedeniyle uygulanamamasından kaynaklanmaktadır. Özellikle engelliler gibi kesimler böyle durumlarda ekonomiye yük olarak görülürler. Kapalı kapılar arkasında bunu ifade de ederler üst düzey bürokratlar. İşte böyle durumlarda da biz bu tür haberleri okuruz, yaşarız, anlatırız, gösteririz. Belki bu kişinin haberi yayınlandıktan sonra bir çözümde bulunmuştur, bir yere nakledilmiştir belki ama bu da bir çözüm değil ki.
Bu kişinin sorunu çözüldü diyelim. Peki böyle sorun yaşayan, bakım istediği halde bunu sağlayamayan, ekonomik gücü yetmeyen kişilerin sorunu sistematik olarak nasıl çözülecek? Bugün artık herkes eline bir diken bassa çıkarılması için sosyal medyaya, basına ulaşmaya çalışıyor ve bu şekilde yapanların sorunu çözülüyor. Yani sesini bir şekilde duyuramayanlar sistem tarafından görülmüyor, görmezden geliniyor. O yüzden herkes artık başına ne gelirse gelsin basını, sosyal medyayı kullanma teşebbüsünde bulunuyor. Haksız da değiller. Bizim de başımıza bir şey gelse biz de bunu kullanacağız zaten. Kullanıyoruz da. Şimdi Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde Engelliler ve Yaşlılar Dairesi kurulmuş. Burada belediye seçimlerinin ardından başlayan bir süreç vardı. Sivil toplum örgütlerinin de katılımıyla birlikte çalıştaylar düzenleniyordu. Hatta sanırım bir, bir iki ay önce yine bir çalıştay düzenlendi. Sivil toplum kuruluşları da hak temelli faaliyet yürütenler buraya katıldılar. Görüşlerini ifade ettiler. Tabii ben bunu hem uzaktan izliyorum basından görebildiğim kadarıyla hem de bazı arkadaşlarımla ikili görüşmelerimden çıkardığım sonuçlar çerçevesinde sizlere bunu söyleyebiliyorum. Ve günün sonunda Engelliler ve Yaşlılar Dairesi Başkanlığı kurulmuş. Bu meclis kararıyla oy birliğiyle alınmış. Şimdi burada benim ufak bir eleştirim var. O da dairenin kapsamıyla alakalı. Engelliler ve yaşlılar aynı daireye neden dahil edildi diye soracağım. Diyebilirsiniz ki ya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı bile Engelliler ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü varken niye bir Büyükşehir Belediyesi böyle bir daire başkanlığı hayata geçirmesin? Şimdi aslında şöyle, yaşlılık her ne kadar engelliliğin bir sebebi olsa da yaşlıların ve engellilerin aslında sorunları farklılık gösterebiliyor. Yani yaşlıların sağlık haklarına erişimi ya da daha başka sosyal meselelerle ilgili problemleriyle engellilerinki aynı değil aslında. Kesişimsel bir yer var, evet, örtüştükleri bir nokta bulunuyor, doğru, ama ikisini aynı daire içerisinde, aynı hizmet alanı içerisine aldığımızda bu kişilerin sorunlarına tamamen odaklanılamıyor. Hatta aylar öncesinde Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü ikiye ayrılsın mı diye anket yapmıştı Aile Bakanlığı. Ben burada size söylemiştim, onu da haberini yayınlamıştım. Engelliler ve yaşlıları kapsayan ayrı birimler oluşturulamaz mıydı Büyükşehir Belediyesi bünyesinde diye düşünüyorum. Sadece bu şerhe düşmek istedim. Ha diyebilirsiniz ki orası genel müdürlük, burası belediye. Biz bu ikisini bir çatı altında da yürütebiliriz. Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Diyarbakır'da yaşayanlar konuyla ilgili yaşadıklarını, tecrübelerini paylaşacaklardır. Ama orada Katılımcı olduğu görülen bir süreç yürüyor. Bence bu iyi bir şey. Hak temelli faaliyet yürüten sivil toplum örgütleri eğer tamamıyla bu süreçlere aktif olarak katılabiliyorlarsa ben bunu örnek olarak gösterebilirim açıkçası diğer belediyelere de. Çünkü diğer belediyelerde bu kadar katılımcı bir şey yok yani. İşte engelli örgütleri dahil olabiliyorlar karar alma süreçlerine falan gibi bir şey söyleyemiyoruz. Biraz kim yakınsa onun sözü geçiyor gibi bir durum var yani çoğu yerde. Konya'da temsili bir düğünden bahsedeceğiz. Serebral palsili bir kişiye yine temsili düğün yapılmış. Buna benzer bir haberi biz yakın zamanda sizlerle paylaşmıştık. Ben bugün biraz farklı bir şeyden bahsedeceğim. Önce haberin özetini okuyalım isterseniz. Konya'nın Akşehir ilçesinde serebral palsi yani beyin felci rahatsızlığı bulunan otuz iki yaşındaki Ayşenur Uyar için yapılan temsili düğün törenine yaklaşık bin kişi katıldı. Yakın zamanda benim serebral palsili iki arkadaşım evlendi biliyor musunuz? Beni nikahlarına davet ettiler. <laughs> Katılamadığım için de üzgünüm. Yani umarım onları da yakın zamanda evlerinde ziyaret edebilirim. Yani serebral palsinin kişiden kişiye değişen durumları olduğunu biliyorum. Bilişsel ve fiziksel olarak etkileme durumları farklılık gösteriyor. Bunun da farkındayım ama bazen de şu oluyor. Etrafındaki kişiler yapamayacağı şeylerle ilgili o kadar içselleştirmesine katkı sağlıyorlar ki. Yani belki de şöyle de olmuş olabiliyor. Bu sadece serebral palsi için de değil. Körlük için de, sağırlık için de, başka engel grupları için de geçerli oluyor. Ailesi, çevresi bir kişinin yapamayacağı ile ilgili o kadar fikre sahip ve onu da bireye aşılıyor ki o kişi o saatten sonra böyle bir şey yapabileceğine inanmıyor. Şimdi ben bu kişiyi tanımıyorum, yetileri ne kadar var onu da bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Farz edelim ki benim arkadaşlarıma benzer yetilere sahip olsun. Fakat ailesi, çevresi günün birinde evleneceğine dair bir beklenti içerisinde olmadığı için onu da öyle yetiştiriyorlar. Onun da o şekilde düşünmesini ister istemez sağlıyorlar. O kişi de haliyle böyle düşünüyor ve ben zaten evlenemeyeceğim diyor. Günün sonunda da temsili programlarla açıkçası benim onaylamadığım bir şekilde törenler gerçekleştiriliyor. Tabii ben daha önceki bir programda da söylemiştim. Bu gerçekten kişilerin mi hayali yoksa onların ailelerinin mi hayali, o da ayrı bir mesele. Ben açıkçası bu temsili düğün olaylarında çok desteklemiyorum ama bana da alan razı veren razı derseniz <laughs> eyvallah derim yani. <laughs> O da işin ayrı bir boyutu. Fakat işin sosyal ve kültürel boyutlarına indiğimizde az önce söylediğim şeyler gündeme gelebiliyor sevgili izleyiciler. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Paris iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarına katılacak sporcuları tebrik etmiş. Biliyorsunuz olimpiyat oyunları geride kaldı. Türkiye her ne kadar yüz bir sporcuyla temsil edildiyse de son dönemlerdeki en başarısız dönemini yaşadı. Altın madalya alamadı ama biz paralimpik sporcularından mutluyuz. doksan dört sporcu katılacak, kırk dokuz kadın, kırk beş erkek olmak üzere.
Bedensel engeller ağırlıkta, görme engeller ve özel sporcular da yine yer alacak. Daha önceki programlarda detaylı rakamları da vermiştik. Burada tekrar etmeyeceğim. Bakanın açıklamalarını okumak isterim. En azından bir bölümünü. Engelleri aşan sporcularımızın uluslararası alanda elde ettiği zaferlerine tanıklık ediyoruz. Sporcularımızın azim ve kararlılığının bir kanıtı olan madalya ve şampiyonluklar Türkiye'ye ilham kaynağı oluyor. Paris iki bin yirmi dörtte dünyanın dört bir yanından dört binden fazla bedensel engelli, görme engelli, özel sporcu madalya arayacak. Tarihimizin en yüksek katılımıyla yer alacağımız oyunlarda başarılı sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Milli sporcularımızın kota almasında emeği olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum demiş. Bu arada önümüzdeki günlerde Paralimpik oyunları başlamadan hemen önce kanalda renkli videolarımız olacak, sürprizlerimiz olacak. Onu da söyleyeyim ve bu vesileyle tekrar Paralimpik oyunlarına katılan doksan dört sporcumuza da başarılar diliyorum. T R T ekranlarından, T R T Spor ve T R T Spor Yıldız ekranlarından müsabakaları takip edebilirsiniz. İlginizi çekiyorsa ben tavsiye ederim. Fırsat buldukça da izlemeye çalışacağım açıkçası. Değerli izleyiciler, yirmi altı bölümdür. Yani tam bir yıla yakın bir zamandır aralıksız, kesintisiz, istikrarlı bir şekilde engellerin gündemine devam ediyoruz. Bundan sonra da devam etmemizi isterseniz, engellerin gerçek gündemini burada paylaşmamı isterseniz bu videoyu beğenebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde beni teşvik edersiniz, destek olabilirsiniz. Videonun açıklamalar bölümünde sözünü ettiğimiz haberlerin linkleri var. Detaylarına o linklerden ulaşabilirsiniz. Zaman damgalarına tıklayarak da istediğiniz habere doğrudan ulaşabilirsiniz. Video içerisinde bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.